Herkese merhaba, kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Distractor Rudie Challenge'ını yapacağız. Challenge'ımız basit. Rudie ile iki aksesuar, pardon, iki tane trinket sayesinde on beş kat ve üstüne çıkmaya çalışacağız. Hedefimiz bu. Görmüş olduğunuz üzere aşağıda Connie'nin trinket'ı var ve birazdan Ginger'ın trinket'ı ile birlikte bunu takacağım. Bu sayede Rudy'yi oynarken daha iyi bir iş başarabileceğiz. Şimdi hayalet trinket'ımız takılı. Şimdi ise şu kremayı da taktıktan sonra hazırız. İlk koşuyu oluşturup hemen geliyorum. Evet, takımımızı oluşturduk. Bir Pebble, bir Sprout, bir Koal, bir Flutter ve... E, tamam artık Sprout'umuz yok. İki Tisha, bir Cosmo ve tabii ki ben, Rudie. Ah, hazır aklıma gelmişken şey yazalım. I distract. Şansına küs Pebble. Ben distract olacağım. Evet. I'm back up. İyi, ne güzel. Gır. Valla sana da gır. Yani Shrimpo ile oynuyor olsaydım sana gır mırı gösterirdim, orası bir ayrı. Neyse, bakalım bu katta kimler var. Aa, Airhorn. Tam aradığım şey. Yoink. Bir tane de çikolata. Stealth şekerine ihtiyacım yok. Aha, Brightney. Brightney hayır, gel buraya. Brightney gel buraya. Brightney gel buraya. Brightney gel buraya. Evet. Aldım. Cosmo çekil. Bip bip. Bip bip bip. Whip. Lan. Lan Flutter versene. Ben distract olacağım dedim ya. Niye zorluyorsun? Ver onu. Allah'ım yarabbim, şu inatçılar yok mu? Ama bu bir ilke. İlk kez videomu birisi sabote ediyor. Teşekkürler. İyi günler efendim. Evet. İyi iş çıkartıyoruz. Pebble da bize yardım edeceğini söyledi. Umarım eder. Lan beni hala mı takip ediyorsun? Gitsene. Distract olacağım dedikten sonra beyni nasıl çalıştığını aşırı merak ediyorum bu arada. Tisha çekil. Oo, yalnız uçtum, orası bir ayrı.
Neyse tamam. Flutter şu anlık hiçbir şey sabote etmiyor. Umarım daha etmez. Çünkü ederse ben onu ayrı bir sabote edeceğim.
Merhabalar.
Flutter çekil. Allah'ım yemin ediyorum kaşınıyor. Şuna bakar mısınız? Evet, hasar bir. Hasar iki. Aferin. Çok iyi distract oldun. Aşırı yardımcı oldun ya bana. Eyvallah Pebble. Flutter. What are you doing? Ağlayan emoji.
I think I missed a spot.
Ben de öyle düşünüyorum Tisha. I'm just trying to distract. Yani bu kadar basit. Yani eyvallah aşırı anladık ya dediğini Flutter. Flutter stun yedi. Kokma mu? Kokma mu? Neyse, Cosmo'nun trinketları bari iyiymiş. Tisha'nınkini anlamadım. Ama öndeki Tisha'nınki iyi. Koal'ın trinketlarını gram anlamadım bu arada. Aşırı saçma bir seçim olmuş. Koal, her yerden çıkmayı bırak artık. Challenge'ımı mahvediyor.